Herkese merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 25 Mayıs ve 31 Mayıs tarihleri arasındaki burçlar için kahve falı ve tarot yorumlarıma sevgili Boğa burcu arkadaşlarım ile devam ediyorum. Hemen sizlere falınızı şu şekilde göstereyim. Birazcık karanlık düşüyor ama şöyle yapalım o zaman. Evet, şimdi sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, bir şeyler artık hayatınıza gelmeye başlıyor. Ben size söyleyeyim. 30'u civarı böyle postacı sanki bir şey getiriyor size. Ya bir şey getiriyor ya birisi size bir haber getiriyor ama uzun zamandır, yani en azından bir süredir beklediğiniz, aldığınızda sanki çocuğunuz olmuşçasına sevineceğiniz bir haberi size bir eril kişisinin getirdiğini ya da size direkt olarak kendisi bu mesajı verdiğini söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Eğer uzun zamandır hayatında birisi olmayan arkadaşlarım varsa bu hafta tanıştığı kişilere dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bu kişilerin amacı işte senden hoşlanıyorum bıt bıt vesaire bu kadar. Ciddi bir ilişkinin bu hafta kurulan, yani bu hafta konuştuğunuz kişilerde ciddi bir ilişki görmedim sevgili arkadaşlarım. Çünkü böyle bir maske geçirilmiş bir tavırları var. Ha, ilerler ama ilerlediği zaman bu kişide bazı yalanlar, bazı farklılıklar, ismi farklıdır, yaşım 20 der, 25 çıkar. Bu tarz bazı belki sizin için problem değildir. Tabii ki kolektife bir açılım, herkes uygun olmayabilir ama kimisi için yaş, isim falan bunlar ilerleyen zamanlarda problem olabilir. Çünkü bugün küçük yalan söyleyen yarın büyük yalan söyler şeklinde düşünen arkadaşlarım bunu problem edebilir. İsminin içerisinde E ya da A harfi olan arkadaşlarımın varsa eskilerden beklediği bir kişi, ailesi olabilir, arkadaşı olabilir, partneri olabilir ya da uzun zamandır adım atmasını istediği bir kişiden ona bir dönüş var. İsminde E harfi olanlara olumlu, isminde A harfi olan arkadaşlarımın güzel bir dönüş alıyorlar fakat yarı güzel bir dönüş alıyorlar. Şöyle karşı taraf geliyor, bir adım atıyor ama hani adım attım çünkü seni özlediğim için diyor. Özlediysen hadi tekrar partner olalım şeklinde bir şey bekliyorsunuz ama hani sadece özledim, partner olmayı düşünüyor musun? Bilmiyorum gibi bir tavırla karşılaşabilirsiniz. O yüzden güzel ama yarı nötr bir şekilde dönüş alıyorsunuz sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Eğer adım atmak istediğiniz bir yol varsa ya da varsa bir adağınız, dileğiniz artık Tabii ki bir haftalık diyoruz ama bir haftalık değil 1,5 haftalık bir süreyi de kapsadığı için Haziran'a doğru sarktığını, çünkü tam son zaman. Haziran itibariyle varsa dileğiniz adağınız artık bunlarla ilgili güzel haberlerin hayatınıza gelmeye başladığını söyleyebilirim. Eğer devamını merak ediyorsanız tabii ki Haziran ayında da haftalık olarak yapılacak yorumlar ve Haziran ayındaki yorumlar da tabii ki önemli bu konuda. Yani burada resmen adağınızı çok çok rahat bir şekilde görebilirim. Eğer işte işe girersem, ehliyet alırsam, hastalığımdan kurtulursam, şu bana gelirse işte bir tavuk keserim, bir şunu keserim, adağım var ya da bir lokma dağıtırım gibi bir düşünceniz varsa bunun gerçekleşmesi için artık haberler geliyor. Bunun enerjisi hayatınıza geliyor. Enerji demişken şundan bahsetmek istiyorum. Eğer hayatınıza para enerjisi çekmek istiyorsanız, yani para istiyorsanız para enerjisini, aşk istiyorsanız aşk enerjisini, sağlık, artık eğitim, ne düşünüyorsanız, bir haber bekliyorsunuz. Bunun enerjisini hayatınıza çekmeniz için çok çok uygun bir dönem sevgili arkadaşlarım. Neyden bahsediyor bu kız derseniz şundan. Eğer uzun zamandır mesela iş istediniz, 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 bu hafta bıkmayın. Bu hafta özellikle dua edin, isteyin. Bu hafta sizin için isteklerinizin artık ben duyulacağına inanıyorum. Çünkü resmen kocaman bir kulak şekli çıkmış. Dualarınızı 2 katına çıkarın, 3 katına çıkarın. Dualarınızı daha da fazlalaştırın sevgili arkadaşlarım. Çünkü güzel enerjiler, böyle minik pırıltılar artık hayatınıza gelmeye başlıyor sevgili arkadaşlarım. Bir de arkadaşlarım şöyle 5 güne kadar, yani ya ayın 25'inde, yani 25-26'sı gibi ya da ayın 29-30'u gibi, yani sanki birileri, hani şu an tabii korona var, ne olur bilemiyorum ama hani işte şu dönem geçsin, sana oturmaya gelelim, sana şuna gelelim, işte sen diyelim şurada oturuyorsun, işte biz sana gelmeyi düşünüyoruz. Sen bize uzaksa mesela bir ay gelip kalacağız. Yakınsa bile 3-5 gün kalmalı gelmek isteyen insanların bir telefon konuşmasını alabilirsiniz. Size olabilir, annenizi arayabilirler, babanızı arayabilirler. Yani gelmek isteyenler olacak arkadaşlarım. Kabul edersiniz etmezseniz size kalmış ama bu ortamda birazcık sizin nasıl birisi olduğunuza, ev yaşamınız nasıl, Kime nasıl davranıyorsunuz, bakalım iş becerebiliyor musunuz gibi sizi kontrol etmeye dayalı insanlar gelebilir. Ha, kendi anne babanız da gelebilir ama geldiği zaman yakın gelmesine rağmen uzun süre kalacak kişiler gelebilir ya da bunun size telefonda söyleyebilirler sevgiler. Hani işte gelmeyi düşünüyorum. Mesela İstanbul'dayım, Ankara'ya geleceğim. İşte sende de bir ay iki hafta kalırız gelirsek eğer şeklinde bir sohbet ortamı var. Haydi bakalım dileğinizi tutun bakalım. Bakın. Sizlere de göstereyim. Dedim ya kalmalı geliyorlar. Bakın gelmişler, oturmuşlar, kalmışlar. Yani hizmet bekleyen <laughs> insanlar size geliyor sevgili arkadaşlarım. Dikkat. Kabul edersiniz, etmezsiniz. Bilemem, çat kapı da gelebilirler ama bakın gayet normal giden hayatınızın üzerine geliyorlar, hop çöküyorlar. Yani istemiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ve bu kişilere bakın geri çeviriyorsunuz. Bir geri çevirme durumu var. Çünkü bu kişiler geldikleri zaman oturup kalıyorlar. Hiçbir şeye yaramayabilirler. Ya da geldikleri zaman canınızı sıkabilirler sevgili arkadaşlarım. Bu yüzden gelenleri pek kabul etme taraftarı değilsiniz. Gelmek isteyecekler. Onu söyleyeyim. Kabul eder etmezsiniz size kalır. Yani sizin bileceğiniz iş. Devam edelim. Oy. O çıktı. O yüzden onu şöyle tutalım. Şimdi sevgili Boğa burcu arkadaşlarım için kartlarımı çekiyorum. Arkadaşlarım herhangi bir kart sayı baremim yok. Kaç tane kart beni çek beni çek derse artık. Yeni gelen takipçilerim için söylüyorum. Diğer takipçilerim zaten biliyor. Hiçbir şekilde 3 kart 5 kart yapmıyorum. Evet eskiden yapıyordum ama zamanla hani belirli sayıdaki kartlarla bir şeylerin sınırlandırılamayacağını gördüm. Ve önceden de ayarlamak istemiyorum. Çünkü niyet ediyorum. Zaten açarken videoyu niyet ediyorum. Kararken tabii ki tekrar niyet ediyorum. Sizlerin kartları görmesi, kendinizce de belki yorumluyor olabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlarım, genel olarak neyin enerjisini hayatınıza çekmek istiyorsanız, aşk enerjisini daha fazla dua etmeniz gerekiyor. Yani istemenin tam vakti. Onu söyleyeyim. Bir şeyler istemenin sizin için tam vakti.
Aa, yanlış yere koydum. Haydi bakalım. Şöyle yapayım, sizler de görmüş olun. Yeni hedefler. Gayet hoş. Gereklilik. Evet arkadaşlarım, size dedim ya, neyin artık enerjisini çekmek istiyorsanız, istediğiniz kadar işte istedim istedim, 5 yıldır olmadı, 10 yıldır gelmedi, şimdi mi gelecek diyorsanız, evet, çünkü hani ne zaman geleceğiyle ilgili direkt olarak bakmadık tabii ki. <clears throat> Şu, pardon. <clears throat> Artık enerjisini çekmek için uygun bir zaman diyor sevgili arkadaşlarım. Kusura bakmayın, canlı yayından sonra birazcık sesim gidiyor çünkü 3-3,5 saatlik bir yayın yapıyorum. Bazen 4 saati buluyor. Bazen gün ortası yayın yapıyorum. Bu yüzden sesim bazen gidiyor. Kusura bakmayın. Sevgili arkadaşlarım, şöyle. İşte bazı insanların burada size gelmek istediği, size bazı isteklerini, dileklerini gündeme getirdiğinden birazcık bahsediyor. Kabul ederseniz birazcık hata, çünkü canınızı sıkacak bu kişiler geliyor. Zaten geçmişte de çok sevdiğinizi düşünmüyorum ama hani tavırlarından hoşlanmadığınız kişiler gelmek istiyor olabilir. Belki yüzsüzdürler, gelmek isterler gibi gibi. Şimdi arkadaşlarım hani demiştik ya, uzun zamandır istediğiniz, hani 5 yıldır bekliyorum gelmiyor, 10 yıldır istiyorum olmuyor diyorsanız bu ne zaman isterseniz dün de bir geçmiş sonuçta, 10 yıl öncesi de bir geçmiş. Ne kadar istediğinizin bir önemi yok. Dediğim gibi dualar, bakın zaten tam olarak çıktı. Dediğim gibi dualarınızın artık daha çok duyulacağı bir zamandasınız. Çünkü hayatınıza bir şeyin enerjisinin artık akmaya başlayacağı çıkmış. Daha fazla istemeniz gerekiyor. Yani daha çok istediğinizi kendiniz inandırmanız gerekiyor. Ya işte olursa olur, olmazsa sorun değil. Bu değil. İstiyorum, oluyor, oldu şeklinde kendinizi de birazcık telkin etmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Hani demiştik ya, neyin kaynağı olmak istiyorsanız, neyin enerjisini çekmek istiyorsanız, aşk enerjisi, para enerjisi, aşkın kaynağı olmak istiyorum, herkes beni sevilmek istiyorum, saygı görmek istiyorum diyorsanız bunlar da buna dahildir sevgili arkadaşlarım. Yüzleşiyoruz kiminle? Geçmişten gelen birisiyle. Şimdi arkadaşlarım partneriniz olabilir, olmayabilir. Geçmişte adım atmasını istediğiniz bir kişi olabilir. Bu tabii ki kolektife bir açılım ama bu kişinin artık karşınıza yüz yüze geleceğiniz, güzel, ruhunuzu okşayacak şekilde değiştiğini görebilirsiniz. Şu anda belki aklınızdaki kişinin partneri olabilir. Önemli değil. Geliyor. Karşı tarafın partnerinin olup olmaması ya da sizin olup olmaması hiçbir şey değiştirmiyor. Geçmişten birisinin sizin ruhunuzu okşayacak şekilde değişip sizinle karşılaşması geliyor arkadaşlarım.
Baskı. Neyin baskısı? Koruma baskısı. Hani demiştik ya, birileri sizi kontrol etmek, neyi nasıl yapıyor bakalım, iş becerebiliyor mu? Evini nasıl idare ediyor, edebiliyor mu? Yoksa işte ne bileyim hani temizliğini yapıyor mu? Erkek ya da kadın alabilirsin sevgili takipçim, bu önemli değil. Temizliğini yapabiliyor mu yoksa işte evi pis mi? Evi şöyle mi, evi böyle mi? Bakalım maddi durumu nasıl, iyi mi şeklinde size gelmek için bir telefon açılabilir. İşte şu korona geçsin de iyi size gelelim. Şöyle birazcık kalalım şeklinde bir telefon konuşması alıyorsunuz. Başarı. Zaten bu sizin kartınız olduğuna ben artık inandım. Zenginlik. İşte diyorum size, bakın neyin enerjisini çekmek istiyorsanız onu çekiyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Bitiyor. Biten nedir? Geçit. Artık işte bir şeyler oldu olacakmış, oldu olacakmış, olamamış. Oldu olacak, oldu olacak diyorsunuz, hop olamıyor. Tam ya işte şimdi içime doğdu olacak dediğiniz anda da olmamış zaten. Ama diyor ki artık bu git geller, eğer partneriniz varsa, aklınızda birisi varsa git geller. Bazen iletişim var, bazen yok. Ya da bir işe giriyorsunuz, 3 ay 5 ay çalışıyorsunuz, sonra hop çıkıyorsunuz. Bu şekilde bir git gel geçiş döneminiz varsa artık bunlar bitiyor ve bazı şeyler artık rayına oturuyor. Hayalleriniz zamanında boş çıkmış, bunu da gördük. Şimdi ciddiyetsiz arkadaşlarım, bu süreçte, yani şu bir, bir buçuk haftalık süreçte partneriniz olabilir olmayabilir, hiç sorun değil. Ciddiyetine güvenmeyeceğiniz bir kişi hayatınıza geliyor. Partner anlamında olabilir, arkadaş anlamında da olabilir. Kendini allar pullar. Hani apartmanınızdan bir arkadaşınız da olabilir ya da arkadaşınız değil, arkadaşınız olmaya çalışır. Amacı iyi değil. Amacı neymiş? Sizin bir şeyleri yapmanıza engel olmak değil. Bir şey, sizden gizlenen bir şey var. Bu kişi bile bile sizin yanınıza geliyor arkadaşlarım. Mesela diyelim Allah korusun aldatılıyorsunuz. Tabii ki herkes için geçerli değil ama tam bir örnek olması için söylüyorum. Diyelim aldatılıyorsunuz. Partnerinizin birlikte olduğu kişi sizinle arkadaş olmaya çalışıyor. Sizinle sohbet ediyor. Ya da eskiden, yani partnerinizin eski partneri geliyor. Sanki sizinle arkadaş olmak istiyor gibi. Hani merhaba, işte çok beğendim, çok tatlı bir insansın. Arkadaşın olmak isterim, nelerden hoşlanıyorsun şeklinde size o kadar hoş yaklaşıyor ki inanamıyorsunuz. Sizin bir şeyleri öğrenmenizi erteliyor olabilir. Ondan şüphelenmenizi engellemek için böyle bir tavır sergiliyor olabilir. Dikkat.
Oldukça yaratıcıyız. Şimdi sevgili arkadaşlarım, deminki konudan bağımsız olarak şimdi söyleyeceğim. Çünkü deminki konu bitti. Demin neyden bahsettim? İşte eğer aldatılıyorsanız, eğer yalan söylüyorsanız bu yalanın ortaya çıkmaması için biri sizi böyle kandırmak, işte arkadaş olalım da benden şüphelenmesin. Aman iyi davranayım, onu koruyayım da hani onu sattığımı, onun hakkında konuştuğumu düşünmesin, ona yakın davranayım gibi bir durum görebilirsiniz arkadaşlarım. Aman bu süreçte kime inanacağınıza dikkat edin. Şimdi burada eğitim, iş, kariyer isteyen arkadaşlarımın artık hangi enerjiyi çekiyorlarsa, aşk enerjisi de bu arada olabilir ama ben biraz daha eğitim, iş konusunda yordum. Kendi yaratıcılığınız, kendi becerileriniz, kendi bilgi seviyeniz ile bir yere gideceğinizi, mesela eğitim enerjisi olabilir, iş olabilir. Bu ikisine yordum daha çok. Yani kendi emeklerinizle bir yere geliyorsunuz ve bu bir yere gelebilmek, amacınıza ulaşabilme yoluna artık yavaş yavaş geliyorsunuz. Bir şeyler için artık zamanın daraldığını, zamanın artık azaldığını ve daha da bilinçlenmeniz gerektiğini, bir şeylere artık daha ciddi bakmanız gerektiğini, bir şeylerin de artık sonlandığını ve sizin yeni başlangıçlar yapacağınızın enerjisini artık bu hafta daha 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 iyi anlıyorsunuz sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Kendinize çok çok dikkat edin. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.